Ben onu ilk gördüğümde anladım nasıl biri olduğunu. Menekşe'yi nasıl sevdiğini anladım. Gözlerindeki acıdan okudum. Dur oğlum, yapma. Yaşatmazlar seni. Menekşe'yle. Git oğlum. Git buradan. Menekşe'yi seviyorsan, yaşamasını istiyorsan git. Menekşe için o gece her şeyi feda etti bu çocuk. Kendinden vazgeçti.
Ama Menekşe'den vazgeçmedim nine. Hiç vazgeçmeyeceğim.
Aferin oğlum. Helal olsun sana.